Allah'ıma şükürler olsun. Duvaklı baba bu sefer dualarımızı kabul etti galiba.
Duvaklı baba değil anne, telli baba.
Aman canım, telli duvaklı ne fark eder? Baba ya.
Hem bu sefer bizim ekstra bir çaba harcamamıza da gerek kalmadı.
Aman aman, her tarafı iyice temizleyelim. Sonra Melike pasaklı diye abinden vazgeçmesin Allah korusun.
Aman anne ağzını hayra aç, Allah korusun tabii.
Ay ay, camlar da felaket.
Ay camlara hiç bakma anne. Yani şimdi zaten yağmur yağıyor, temizleyeceğiz gene kirlenecek.
Tembele iş buyurmuşlar, yenim dar demiş. Yenini genişletmişler, yerim dar demiş.
Oh, aferin, çalışın çalışın. Sağlığımda bir işe yaramadınız, şimdi yarayayım bari.
Ben daha o zaman Melike ile evlenmesini istiyordum ama olamadı işte.
Ne tesadüf ama. Melike'yi makarna reklamı için oyuncu ararken bulmuşlar.
Ya ya ya. Üçüncü Mahmud'a dayanan soyumuza yaraşır bir gelin olacak bu Melike.
Ay anne sen de karar ver artık. Bu Mahmut üçüncü mü, dördüncü mü, beşinci mi?
Terbiyesiz.
Vay alçaklar vay. Benim üstüme gül koklamak ha. Ay ne gülü be. O salak ayrı kotu bile olamaz.
Anne, içimden bir ses Melike ile abimin çok kısa zamanda evleneceğini söylüyor.
Sen görürsün Mazhar. Demek yine o gıcık yosmayı buldun ha?
Ah inşallah. İnşallah torunlarımın koşuştuğunu görürüm şu evde. Ay ne oluyor ayol? Gel kızım gel. Toplayayım derken dağılıyor. Ben ne güzel onları yerleştirmiştim geçen gün. Ay ay aman ay ay. Dikkat etsene be kızım.
Ay ben bir şey yapmadım ki anne.
Allah Allah, ben bugün ama sakarım ya, bir paltoyu asmayı başaramadım. Allah korusun, bugün paltosunu asamayan yarın kim bilir neler yapar. Hı. Allah kahretmesin. Ayakkabı değil, ayak bağı.
Oo, canıma değsin. Dur bakalım, daha bitmedi.
Allah ikinci kere kahretsin. Bu da ne ya? Ya bu annemler de özde değil, sözde temizlik yapmaya geliyorlar. Şu hale bak. Bu ne ya? Allah Allah, ne oldu bu telefona ya? Biri yapıştırdı mı nedir? Yoksa telefon kilitlenmesi böyle mi oluyor? Allah Allah.
Böyle oluyor canım.
Alo buyurun, kimi aramıştınız?
Alo, ben aşağılık bir öküzü aramıştım.
Aşağılık bir öküz mü? Sen kimsin be? Alo!
Ben Ruhsar'ım canım. Cehennemler kraliçesi Ruhsar.
Ruhsar?
Efendim Mazhar.
Ruhsar'cığım, güzelim, canım benim, güzel karım. Niçin bu kadar sinirlisin anlamıyorum. Gel şöyle gel, sakinleş, gel. Biraz çıplak ayakla dolaş, sinirlerini alır hayatım.
Ayaklarımda seni ezersen belki sinirim daha çabuk geçer. Bana bak, bana aptal bir fani gibi davranma.
Ruhsar'cığım, alo, senin ne dediğini anlayamıyorum Ruhsar.
İnkar etmeye devam edecek misin? Yoksa televizyonu kafana yiyip üzerine tatlı niyetine müzik setini aldıktan sonra mı konuşalım?
Yapma, daha taksidi bitmedi.
Çabuk söyle!
Tamam. Tamam. Anladım Ruhsar, herhalde sen Melike'yi söylemek istiyorsun.
Sanırım bana bir açıklama yapman gerekecek.
Evet, doğru sandın Ruhsar. Aslında ben bilemiyorum. Yani bir garip duygu karmaşası içindeyim ki sorma gitsin ya. Ne olur, ne olur bana biraz zaman tanı.
Tabii canım. Ne de olsa hayat senin hayatın. Ben kim oluyorum da senin hayatına karışıyorum ki? Ben zaten bir ölüyüm. Nasıl? Böyle cici böyle gibi durmamı ister misin?
Üf, Ruhsar, Allah aşkına saçmalama. Melike benim hayatımda senden daha önce de vardı.
Aman tamam tamam, uzatma. Zaten öbür tarafta James Dean, Uzay Heparı, Clark Gable, Dodi El Fayed gibi birbirinden yakışıklı erkekler dururken ben buraya sana niye geliyorsam salaklık işte. Hatta geçen hafta Dodi bana çıkma teklifi bile etti.
Ne? Ben o Dodi'nin orada da var mı öyle şeyler?
Herhalde yani. Buradaki gibi değil ama yine de var. Yani senin anlayacağın, sen burada başkalarıyla çıkmakta ne kadar özgürsen ben de orada o kadar özgürüm hayatım.
Tabii canım, tabii.
Eh, peynirli sade bana müsaade. Epey geç oldu. Bu gece bizim orada 95 yılı merhumlarının balosu var. Ben gidiyorum, hoşça kal.
Vallahi gitti.
Çok güzel bir yemekti, teşekkür ederim.
Bana değil, aşçıya teşekkür et. <laughs>
Hala çok esprilisin. Biliyor musun, gülmek sana çok yakışıyor Mazhar. Keşke...
Evet, keşke.
Neyse boş ver. Hiçbir şey için çok geç değil hala.
Değil tabii. İstersen buradan çıkınca bir bara gidelim.
Onu demek istememiştim ama sağ ol.
<laughs> Garson bize hesap lütfen. Güzel. Yıldızlar pırıl pırıl. Hava çok güzel. Yağmur yok. <laughs> Ne diyorum biliyor musun? Bize gidelim, kahve falan içeriz. Ne dersin?
Bilmem. <laughs> Neden olmasın? Biliyor musun ben çok iyi kahve falı bakarım.
Aa,
Bakarsın sana da bir kısmet çıkar ha, ne dersin?
çıkar mı sence?
Neden çıkmasın? Kısmetler senden iyisini mi bulacak sanki? <laughs>
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yağma yağmur, çakma şimşek. Melike girebilirsin. <laughs> Ben onu alayım hemen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yağmur da yağmıyor. <laughs> O önemli değil.
Yağmur mu?
<laughs> Olsun. Şöyle. Tatam. Evet. <laughs>
Aa, bekar bir erkek olmana rağmen evin tertemiz.
Aa, işte sağ olsunlar annemle Firdevs gelip bir şeyler yapıyorlar. Onlar olmasa bu ev Susurluk raporundan beter olurdu. <laughs>
<laughs> Bir erkeğin hayatında mutlaka bir kadın olmalı değil mi?
Evet tabii. Sen girebilirsin, rahatına bak, çekinme, kendi evinmiş gibi davran. Ben de üzerime bir şeyler alıp geliyorum. <laughs>
<laughs> Tamam.
Evet, mercimeği de kahveyi de ocağa koyduk.
Ah rahmetli, doğru dürüst giyinmesini de pek beceremezdi. Baksana şunun gelinliğine. Ne kadar da zevksizmiş.
<laughs>
Rüküş şey. Bu resimleri de artık ortadan kaldır bence. Hani eski bir atasözü vardır. Öküz öldü, ortaklık bozuldu.
Öküz ölmedi canım, hortladı.
Ya ne bileyim, resim bu. Yani atsan atılmaz, satsan satılmaz. Öyle duruyor.
Sana bir şey soracağım Mazhar.
Sor.
Ama lütfen samimi olarak cevap ver.
Sor.
O zamanlar beni değil de Ruhsar'ı tercih ettiğin için hiç pişmanlık duydun mu?
Sıkıyorsa pişman oldum de de göreyim.
Ben şimdi şu şudur diyemem. Bu sorunun cevabı çok zor. Yani pişman olsam ne fark edecek zaten. Dans edelim mi?
Harika bir fikir. Olur, edelim.
Edelim. <laughs> Ben hemen kaset koyup geleyim kaset. Dans, dans, dans. Sabahlara kadar dans. Evet. Pa, pa, pa. Melike Hanım.
Aa.
Bu ne ya? <laughs>
Bu şarkıda nasıl dans edilir bilmiyorum Mazhar.
Hay Allah. Herhalde Firdevs gelip üstüne bir şey kaydetti. Aptal kız. Ben değiştirip geliyorum. Salak Firdevs kim bilir ne yaptı? Allah Allah, ne oldu bu kasetlere ya?
Ay dayanamayacağım. Ben en iyisi banyoya gidip makyajımı tazeleyeyim.
<laughs> Ne?
Banyo nerede?
Ha, banyo. Banyo. Hadi yatak odasında şimdi gel ben göstereyim sana. Yatak odası.
Suyu geri kalanlar banyo orada. Neredeysen çık ortaya. Ruhos bu. Burada olduğunu biliyorum. Çık ortaya konuşalım.
Beni mi aramıştın kocacığım?
Evet. Hani anlaşmıştık? Birbirimizin hayatına karışmayacaktık.
Evet ama o sevgili maymunun benim hakkımda az önce ileri geri konuştu.
O maymun değil.
Maymun!
Geldim.
Neymiş?
Aman Allah'ım, kızı resmen maymuna çevirmiş. Ruhsar, bu yaptığın çok ayıp.
Gecemiz daha yeni başlıyor kocacığım. Esas sen birazdan olacakları gör bakalım.
Bir şey mi dedin canım?
<laughs> Ha? Yok canım, makyajın biraz fazla kaçmış galiba. Git onu banyoda hallet.
Peki. Olamaz.
Ruhsar! Burada mısın Ruhsar? Yağmur bitmiş, Ruhsar gitmiş, bu gecenin de içine etmiş. Maalesef.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El